Üzülme sevdam, hiç üzülme. Uzakta da olsam, inan bana, içim dışım, sağım solum, her yerim seninle dolu. Bir an bile çıkmıyorsun aklımdan. Bir an bile çıkmadığım gibi aklımdan. Biliyorsun işte. Sen ne düşünüp ne hissediyorsan, ben de aynısını düşünüp aynısını hissediyorum. Emin ol, acın acıma, hüznün hüznüme, sevgin sevgime denk her zaman. Ne bir gram eksik, ne bir gram fazla. Böyle işte. Bu aşk böyle. Eşek gözlüm.